Okay. Last season was a little bit difficult for us towards the end of the league, and I believe this season will be much better.
Hı hı.
It will be a new team, but I believe it will be a strong new team. And coupled with my inclusion in the team, of course, we're going to be a strong team.
Of course.
Of course.
Of course.
Trust me, we're going to be a strong team.
Yes, yes.
<laughs>
Geçen sezon yani sonlara doğru rahatladık ama zorlu bir sezon yaşadığımızı söyleyebilirim. Sizin de söylediğiniz gibi yeni bir takım kuruluyor şu anda. Ben bu sezon çok daha güçlü olacağımızı düşünüyorum. Neden? Çünkü takıma ben katılıyorum. Ben katıldığım için de bu takım çok güçlü olacak. Yeni arkadaşlarımız da gelecek. Geçen sezondan çok daha iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum.
Actually, The most important thing for me now is not to have any injury of whatsoever, not even a pinch.
Yes.
<laughs> So after that, honestly, I don't want to rush it because I know a lot is expected, but I think one step at a time is always the best solution. So I will just take it one step at a time. I will not rush it. But at the same time, like I said, when I am fit, I know what I can do.
Yes. Ya ilk hedefim bu sezon için sakatlanmamak. Onu hemen söyleyeyim. Yani ne olursa olsun hiç sakatlanmak istemiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum. Çünkü onun anlamını biliyorum. Hiçbir şey için acelem yok. Hiç acele de etmeyeceğim. Çünkü şunu biliyorum. Zamanla eğer kendim sağlıklı hissedersem ve o fit halime gelirsem takıma çok büyük katkı sağlayacağımı biliyorum. Yeter ki o duruma sağlıklı bir şekilde geleyim.
Tekrar dönüyor ve inşallah bu season biz şampiyon olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben de fotoğrafını aldım.
Teşekkür ederim.